Herkese merhabalar. Sibelden Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister kahvaltınıza, isterseniz çayınızın yanına gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz harika bir tarifim olacak. Kaşar peynirli simit poğaça hazırlayacağız bugün. Bunun için karıştırma kabıma 1 su bardağı ılık sütü, 1 su bardağı ılık suyu, 1 paket instant maya ve 2 yemek kaşığı toz şekeri ekleyip çırpıcı yardımıyla maya ve şeker eriyene kadar iyice çırpıyorum. Daha sonra 1 su bardağı sıvı yağ ekleyip tekrar karıştırıyorum. Bu tarifte yumurta kullanmıyoruz arkadaşlar. Evet, iyice karıştırdıktan sonra azar azar un ilave ediyorum. Un miktarı ununuzun kalitesine göre farklılık, değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrol ekleyin arkadaşlar. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Evet, hamur kıvam almaya başladıkça azar azar un ekleyip tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar hamurumuzu yoğuralım. Hamur çok sert bir hamur olmayacak arkadaşlar. Dediğim gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması yeterli. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi üzerini temiz bir bez veya streçle kapatalım. Ilık bir ortamda bir saate yakın mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken şöyle tavamı ocağa alıyorum. İçerisine susamı boşaltıp susamımızı kavuruyoruz arkadaşlar. Kavrulmuş susam simit ve simit poğaça gibi hamur işlerine çok güzel yakışıyor. O yüzden mutlaka kavurmanızı tavsiye ederim. Yakmamaya özen gösterin. Kısık ateşte böyle sürekli karıştırarak kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, muhakkak kısık ateşte olması gerekiyor. Evet, altını kapatıp susamları soğumaya bırakabiliriz. Hamurumuz da mayalandı. İster hamur kartı yardımıyla, isterseniz elinizle hamurun havasını alalım. Bu şekilde yaptığınızda maya kokusunu önlemiş olursunuz. Şöyle tezgahıma alıyorum. Ve tekrar tezgahta da biraz daha havasını alacağım. Dokusu, yumuşaklığı çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Evet, hamurdan bu şekilde bezeler koparıp yuvarlayıp elimle kenara alacağım. Mandalina büyüklüğünde bezeler olması yeterli. Siz isterseniz daha büyük ya da daha küçük olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin tercihinizde kalmış.
Evet, ben hamurum bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Evet, bütün bezelerimi aynı şekilde hazırladım. Ve şöyle kavrulmuş susamı tabağım içerisine aldım. Diğer tarafta da pekmezli su hazırladım. Yarım çay bardağı kadar pekmez ve yarım çay bardağından biraz fazla su ekledim. Bunun miktarının çok da bir önemi yok arkadaşlar. Göz kararı da hazırlayabilirsiniz. İlk bezemi şu şekilde çok fazla inceltmeden açıyorum. Orta kısmına peyniri yerleştirip klasik poğaça şeklinde kapatıyoruz. İyice sıkıca kapatın ki pişme esnasında sıcaklıktan eriyip dışarı taşmasın arkadaşlar. Önce pekmezli suya, daha sonra susama bulayacağım. Evet, bakın bu şekilde olması yeterli. Yağlı kağıt serili fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Yine ikinci poğaçamı da aynı şekilde hazırlıyorum. Dilerseniz poğaçalarınızın yarısını kaşar peynirli, yarısını da beyaz peynirli hazırlayabilirsiniz. Sucuklu hazırlayabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin tercihinize kalmış. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, son poğaçamı da hazırladım. Yine onu da aynı şekilde önce pekmezli suya, daha sonra susama buluyorum. Kalan susamınızı cam bir kavanozda saklayabilirsiniz. Sonraki diğer tariflerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, poğaçalarım hazır. Üzerlerini keskin bir bıçak veya jilet yardımıyla çizikler atacağız. Çok fazla dibe inmeden üzerinden şerit şeklinde kesmemiz yeterli. Ben 2 tane çizik attım. Sizler 3 tane de atabilirsiniz. Evet, poğaçalarımız hazır. Şimdi bunları 15-20 dakika kadar oda ısısında ya da ılık bir ortamda mayalanmaya bırakacağız. 15-20 dakika mayalanması yeterli. Poğaçalarımız mayalandı arkadaşlar. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, poğaçalarımız pişti. Gerçekten yumuşacık dokusuyla harika bir tarif. Denemenizi muhakkak tavsiye ediyorum. Tarifimi buraya kadar izleyenler beğeni ve yorum yaparsa çok mutlu olurum. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tariflerde ve videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.